Merhabalar. Bugün 3. dersimizde öğrendiklerimizi pekiştireceğiz ve kendi küçük projemizi yapacağız. Öncelikle hızlıca hatırlayalım. Geçen derste başlangıç ilmeği, zincir ilmek ve sık iğne yarım trabzan, çift trabzan yapmayı öğrenmiştik. Bunlar artık bize çok tanıdık geldi, değil mi? Şimdi biraz daha ilmek çeşidine bakalım. İlk olarak zincir ilmek, bu ilmek tığ işinin temelidir. Çoğu proje bununla başlar. Yapması çok basit. İpliği tığın üzerine sarıyoruz. Sonra tığ ile ilmeği yakalayıp çekiyoruz. İşte zincir ilmek bu kadar. Sonra yarım ilmek var. Bunu genellikle sıkı kenarlar yapmak veya parçaları birleştirmek için kullanıyoruz. Önce tığı önceki sıradaki ilmeğe geçiriyoruz, ipliği sarıyoruz ve ilmeği geçiriyoruz. Çok kısa ve kullanışlı bir ilmek. Tabii ki en çok kullandığımız sık iğne de var. Önceki sıradaki ilmeğe tığı geçiriyoruz, ipliği sarıyoruz, ilmeği geçiriyoruz. Şimdi tığımızda iki ilmek var. Tekrar sarıp ikisinden birden geçiriyoruz. Bu ilmekle sağlam ve düzenli bir doku elde ediyoruz. Daha sonra biraz daha yüksek ilmeklere geçiyoruz. Trabzan ve çift trabzan. Bunlar projemize daha dantel gibi havadar bir görünüm kazandırıyor. Yani sık iğneden sonra biraz yükseklik ve esneklik istiyorsak bunları kullanıyoruz. Sıralar arasında geçiş yaparken de ilmekleri yükseltmemiz gerekiyor. Sık iğne için bir zincir, trabzan için 3 zincir, çift trabzan için 4 zincir. Bu küçük yükseltmeler yeni sıraya geçerken ilmeklerimizin düzgün olmasını sağlıyor. Şimdi öğrendiğimiz bütün ilmekleri birleştirip küçük bir pratik yapalım. Bu alıştırma elinizin alışması ve ilmek yüksekliğini daha iyi anlamanız için çok faydalı olacak. Hazırsanız birlikte başlayalım. Önce bir zincir temeli hazırlayalım. Yaklaşık 20 zincir ilmek yeterli olur. Şimdi ikinci ilmekten itibaren örmeye başlıyoruz. İlk 5 ilmeğe yarım ilmek yapıyoruz. Yani tığı ilmeğe batır, ipliği dola ve 2 ilmeği birden çek. Sonraki 5 ilmeğe sık iğne örüyoruz. Tığı batır, ipliği çek, sonra bir daha çek. Klasik sık iğne. Sonraki 5 ilmeğe trabzan yapıyoruz. Tığa bir kez iplik dola, batır, çek, 2 ilmekten geçir. Sonra kalan 2 ilmekten geçir. Sonraki 5 ilmeğe ikili trabzan örüyoruz. Tığa iki kez iplik dola, batır, çek, sonra ikişer ikişer geçir.
İlk sırayı örmeyi bitirdik. Örgüyü çeviriyoruz ve aynı şekilde tekrar örmeye başlıyoruz. İlk 5 ilmeğe yarım ilmek yapıyoruz. Yani tığı ilmeğe batır, ipliği dola ve 2 ilmeği birden çek. Sonraki 5 ilmeğe sık iğne örüyoruz. Tığı batır, ipliği çek, sonra bir daha çek. Klasik sık iğne. Sonraki 5 ilmeğe trabzan yapıyoruz. Tığa bir kez iplik dola, batır, çek, 2 ilmekten geçir. Sonra kalan 2 ilmekten geçir. Sonraki 5 ilmeğe ikili trabzan örüyoruz. Tığa iki kez iplik dola, batır, çek, sonra ikişer ikişer geçir. Şimdi aynı şekilde 2-3 sıra daha örmeye devam edin. Ne kadar güzel bir bardak altlığı oldu, değil mi? Şimdi siz de evinizin dekoruna uygun iplik renklerini seçin. Pratik yapın. Günde sadece 15-20 dakika bile olsa farkı hissetmek için farklı iplik türleri ve tığ boyutlarıyla deney yapın. Her sıradaki ilmekleri sayın, ilmek kaybetmemek veya ekstra ilmek yapmamak için. Hatalar konusunda endişelenmeyin. Her usta bir zamanlar başlangıç seviyesindeydi. Bir sonraki derste farklı türdeki ilmekleri daha ayrıntılı olarak inceleyecek ve örgü şemalarını okumayı öğreneceğiz. Bugün benimle olduğunuz için teşekkürler. Umarım ders hoşunuza gitmiştir ve küçük projeleriniz için ilham almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yeni dersleri kaçırmamak için zil simgesine tıklamayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Size yaratıcı başarılar ve keyifli vakitler dilerim.